Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ormanda Rammus oynayacağız. Bakalım geçenki gibi bir maç mı olacak, yoksa daha çekişmeli, daha zor bir maç mı olacak?
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
İzleyelim, görelim. Haydi bakalım. Evet, toplamaya başlıyoruz hızlı hızlı. W'muzu sonlandırmamak için sadece bir kere dokunuyoruz, bekliyoruz. Öyle gidelim. Hemen Q'muzu açalım. W'muz bitene kadar ellemiyoruz. Şimdi tekrardan W'muz gelecek. Sonra Q'yla da buradan uzaklaşacağız. Destek.
İlk kan döküldü.
Ya destek be kardeşim. Sen nasıl bir arkadaşsın? <laughs> Destek istiyoruz. Orada tekrardan Q'yu kullanmıyorum çünkü bekledim belki tekrardan bir savaş hali falan olur diye. Bakalım. Master'la çetin bir savaş vereceğiz. Bakalım. Sonucu ne olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada
Takımından biri katledildi.
unutmadım. Kurtları saldık. Yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle oldu. Tekrardan nefes atalım. Sersemletmeyi de buraya atalım. Yani 4 dakikaya yakın sürecek gibi.
Katledildi.
Yani 4 dakikayı buldu. Yampiri bakalım alabileceğiz mi burada hızlıca. Master aşağıda. Master aşağıdayken Ezreal'a da girer miyiz? Ben yine double açayım.
Bir rakip katledildi.
Kardeş be sen gelene kadar iptal oldu be. Dönüşümüzü atalım vakit kaybetmeden. Hemen şuradan da bir dikenli alalım.
İyiyim.
Tekrardan şurada gitmediğimiz kurtlara gidelim. Hızlıca. Yani kata oynamayacak mı? Ne yapacak acaba? Tam olarak anlamadım.
Evet.
Master'ı buralara uğramış. Buraları temizlemiş.
Takımından biri katledildi.
Anlaşılan o ki biz maçı vereceğiz galiba bu işte.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Bu kadar çabuk itiraf etmeni beklemiyordum.
Bir rakip katledildi.
O geldi. Malphite peşinden koşar mı? Hadi koş Malphite. Koştu mu? Koşmadı. Bir tane şuraya totem.
Zihin ve beden.
Bir rakibi katlettin.
Çok güzel. 10 numara. Burası da iyi oldu. Hemen şuraya bir girelim.
Tamam.
Daha sonra kurtlara gidelim. Aynen. Hiç vakit kaybetmeyelim. Kurtlardan sonra olmadı maviye geliriz.
Bir rakip katledildi.
Ben tekrardan W açacağım. Bir de bu yani yetenek açma için doğru yolumu izliyorum. Onu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Eğer yanlışsam haber verebilirsiniz.
Takımından biri katledildi.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Olur.
Sevinirim. Aşağısı yine sıkıntı galiba.
Iskaladım.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Amanin.
İyiyim.
Niye yardıma gelmiyorsun be kardeşim? Niye gelmedin ki yardıma? Aa. <laughs> Ata ne yapıyor?
Takımından biri katledildi. Katledildi.
Ya gerçekten anlamadım ya. Ben bir şeyleri herhalde atladım. Ya da bir şey var bu işte. Yani tam olarak anlamadım ama biri ya trollüyor ya da bir şeyler deniyor. Tekrardan doble açalım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakibi katlettin.
Master'ı aldık. Şimdi şöyle totem bırakalım.
Hedef belirlendi.
Takımından biri katledildi.
Mükemmel. Çay vakti sona erdi.
Rakip seriye bağladı.
Ya ölmesen iyi be kardeşim ya.
Tekrar dene.
Ezreal inşallah ulti kullanmaz.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Abi takım bizim herhalde biraz sıkıntı ya.
Rakip seriye bağladı.
Tam kafadan.
Kule barikatları düşmek üzere.
Az çekil kardeş, az çekil. Orada durma.
Rakip aman vermiyor.
Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Gelsin yeni dava.
Bir rakibi katlettin.
Aa.
Rakip ikiledi.
Ya Ezreal neden beni takip ettin etmedin be kardeşim ya. Neyse. Neyse. Sanki olmayacak gibi bize ama nasıl toparlayacağız onu da bilmiyorum. Ben Ejder'e de gideyim. Ya bir şeyi yanlış yapıyorum ama niye yanlış yaptım tam olarak anlayamadım.
Tam üstüne bas.
Rakip aman vermiyor.
Ölmesi lazım.
İşte burada. Ben
Bir rakip katledildi.
10 numara. Burada bir tane ayakkabı alıp hızlanmak adına
Bir rakip katledildi.
buraya girelim.
Rakip aman vermiyor. Rakip ikiledi. Rakip kendini aştı.
Hadi.
Tekrardan W açalım biz.
Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Rakip ezip geçiyor. Bir rakip katledildi.
Öldüm öldüm kardeşim, zorlama da.
Buraya kadar.
Şimdi bir dönüş atalım. E açalım.
Takımından biri katledildi.
Bunu bir tamamlayalım. Daha sonra da bunu tamamlayalım. Tekrardan mid'e doğru gidelim. Nereye gideceğimizi de anlayamadım ki. Mid'e mi gideceğiz? Oraya mı gideceğiz? Buraya mı gideceğiz?
Takımından biri katledildi.
Kardeşim ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum da ama olmuyor sanki ya.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir.
Hadi oğlum onu 10
Buraya kadar.
Nişan alıyorum.
numara.
Kusursuz. Sürpriz olmadı.
Durdurulamıyor.
Bırakamam.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Yani Rammus'a da ejder almak çok zor ya.
Hazır.
Kulen yerle bir oldu. Rakip bir rakibi katlettin.
Nasıl olacak ya?
Bu işime yarayacak.
İyi bari. Bunu da aldık.
Takımından biri katledildi.
Sesilim 2 saniye çıktı. İyi bari. Şu anda biraz geri savunmadan gelecek. Ve aslında biraz ittirsek iyi. Dönüşümüzü attık.
Takımından biri katledildi.
Vallahi nasıl yapacağız? Şimdi Zümrüt'ten aşağı doğru insen Mid'de görünüyor. Aşağı Mid'de biraz takılayım. Ondan sonra aşağı inelim. Neyse al al benim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Geri çekil, geri çekil kardeş, geri çekil. Az kişiyiz zaten.
Ya bu maçı çevirebileceğimizi çok düşünmüyorum ya. Yani aslında biraz zorlasak alırız ama
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
lütfen bir yardırsak mı? Gelin abi.
Rakip seriye bağladı.
Ya arkadaş. Ya çünkü çok tek başıma bir şey alabilecek konumda değilim ben. Gelin bakalım.
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. Rakip durduruldu.
Ya
Rakip ikiledi. Buraya kadar.
Rakip kendini aştı. Bir rakip katledildi.
Kardeşim azıcık hasar çıkar be. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ya Rabbim ya Resulallah ya.
İnhibitörün havaya uçtu. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Yakaladım.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Nişan alıyorum.
Bir rakip katledildi.
Hadi be oğlum, alırsınız onu diyeceğim de bizimkiler hasar çıkartamıyor ya.
Takımından biri katledildi.
Yazık oldu.
Vallahi hasar çıkartamıyor ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Katliam. Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Yani göz göre göre oyun bitti ya.
Bozgun.
Söyleyebileceğim çok bir şey yok. Yani bu kadar da kötü oynamaları art niyet olduğunu düşünüyorum artık. Elimden geleni yapmaya çalıştım ama bir şey demek ki yanlış yaptım. Hani bu tarz durumlarda takım kötüyken, biz iyiyken yapmamız gereken ne? Bu konuda yorumlarda bana geri dönüş yaparsanız sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.